Merhabalar.
Merhaba. Merhaba. Ee, iki bin sekizden beri e, özel sektörde e, veteriner hekim arkadaşım Özcan e, Eken'le beraber e, klinik hizmeti veriyoruz. E, iki sene önce buraya taşındık. E, burayı tabii taşınmadan önce e, klinik hizmetlerinin ihtiyaç duyduğu e, bazı durumları geliştirmek ve e, yapabilmek adına daha e, iyi bir yere, daha büyük bir ihtiyacımız vardı. E, burayı e, daha çok butik bir hastane e, tarzına çevirdik. Bir veteriner kliniği ama e, bir veteriner kliniğinde e, bulması gereken e, teşhis ve tedavide bize yardımcı olacak hemen hemen bütün ekipmanlarımız, bütün malzemelerimiz ve e, bütün cihazlarımız mevcut. E, tabii bunları kullanabilecek, bu teşhisleri, bu e, yorumlar, yorumlamaları yapabilecek e, yeterli ve iyi bir ekibimiz de var. Bu arkadaşlarla beraber e, on sekiz yılımız, bizim on sekiz yılımız doluyor. Burada da e, üçüncü yılımız dolmak üzere yeni yerimizde. Burada bizler hem çiftlik hayvanları hem de evcil hayvanlara yönelik e, hizmet veriyoruz. E, çiftlik hayvanları boyutu zaten daha önceden de e, e, kliniği ilk açtığımız dönemden itibaren e, sürdürdüğümüz bir hizmet. Tabii bunu e, geliştirmek istedik. Özellikle bazı teşhis e, yönleri konusuyla hem de e, bölgenin ihtiyaç duyduğu, bizim de çok ihtiyaç duyduğumuz, bize yardımcı olabilecek e, bütün noktaları, bütün eksikleri burada gidermiş olduk. Ufak tefek eksiklerimiz var ama artık e, büyük oranda e, biz burada hemen hemen e, rutin işlerimizi yapabiliyoruz dışarıya ihtiyaç kalmadan. E, burada neler yapıyoruz? Burada biz beş hekim, bir tekniker arkadaşımız, beş hekim, iki tekniker arkadaşımızla e, artı dönem dönem e, stajyer öğrencilerimizle e, yıl içerisinde iyi bir kadroyla burada hizmet yürütüyoruz. E, hayvancılığın gelişmesi noktasında tabii ki bizim burada yapabileceklerimiz sınırlı ama e, özellikle vatandaşların yaşadığı kısa dönemdeki sorunların ve orta vadedeki sorunların çözümüne yönelik e, Yapabildiğimiz iyi şeyler var. Bunlar e, özellikle tedaviye yönelik hastalıkların teşhisi yönünde daha hızlı ve etkin çözümler buluyoruz artık. E, gereksiz tedavilerden kaçınıyoruz. E, vatandaşa ek yük bindirecek gereksiz ilaç kullanımları, hayva, hasta hayvanların, e, özellikle hasta hayvanlarda e, ilaç kalıntılarının azaltılması yönünde, gereksiz ilaç kullanımı sarfiyatının azaltılması yönünde özellikle burada yaptığımız teşhislerde e, bu süreci en iyi şekilde e, tamamlamaya çalışıyoruz. Birincisi e, iyi bir e, e, teşhis sürecimiz var gelen hastalarla ilgili. Hasta muayene edildikten sonra burada e, ihtiyaç duyulduğunda hayvanların e, bütün hemogramlarını çıkarabiliyoruz. Biyokimyalarına bakabiliyoruz ihtiyaç duyulduğunda. E, röntgenle ilgili bir problem olduğu zaman e, bu ister ortopedik olsun, ister başka yönde bir teşhis olsun. E, bununla ilgili e, röntgenle ilgili e, gerekli görüntüleme, görüntülemeler yapabiliyoruz. E, bu üç yönlü olan e, durumu biz hem büyük başta hem çiftlik hayvanlarında kullanabiliyoruz, hem de evcil hayvanlarda kullanıyoruz. E, bunun dışında e, iyi bir ameliyathanemiz var. E, inhalasyon anestezisini kullandığımız, koterizasyonunu kullandığımız, e, yoğun bakım ünitesinin olduğu. E, bunu hem e, çiftlik hayvanlarında e, buzağlara yönelik hem de e, evcil hayvanlarda, kedi, kedi ve köpeklerde hem sahipli olsun hem sokak hayvanları olsun. Bununla ilgili e, durumlar ihtiyaç duyulduğunda e, ameliyathanemizdeki iyi ekip arkadaşlarıyla e, daha sağlıklı e, sorunlar sorunları çözüp e, daha e, hızlı, etkin ve çözümler üretiyoruz orada. E, iyi bir e, e, muayene istasyonlarımız var bizim. Özellikle gelen hem buzağlar olsun hem evcil hayvanlar, kedi köpekler olsun. E, egzotik hayvanlar da olabilir. E, kliniğimiz hemen hemen e, bütün e, hayvanlara hizmet verebilmektedir. E, özellikle evcil hayvanlarda e, hayvan sahipleri bazen e, hasta hayvanların tedavi sürecini burada devam ettirilmesini istiyor. Bu konuda da e, Onlara tedavi süresince hizmet veriyoruz. Hastayı burada takip ediyoruz. Ya da vatandaşlar e, kendi evcil hayvanlarını bize bırakıp e, dışarıya, tatile ve il dışına çıkabiliyorlar. Bu konuda da e, burada hem onların takip süreci hem e, bilgi verme akışı, e, e, kamera görüntüleri, kendisi takip edebiliyor hayvanı burada. E, o şekilde de bir hizmetimiz var. E, yani kedi köpeklere pansiyon hizmeti de veriyoruz burada. Onun dışında da yani rutin zaten mesleğimizde, veteriner hekimlikte hem e, çiftlik hayvanlarında hem evcil hayvanlarda rutin yapılabilecek hemen hemen e, asgari, e, ortalama her şeyin hizmetini burada yapıyoruz. Şimdi şap hastalığı bizim e, bölgede, hatta ülkede yani özellikle son dört yıl içerisinde, son üç yıl içerisinde iki defa e, büyük bir salgın şeklinde patlak verdi. Şapla ilgili yani ne yapılması gerekiyor çıkmaması için? Bir kere tabii ki etkin aşılamalar yapılması lazım. Aşılamaların doğru ve e, hızlı bir şekilde ve tekrarlı, yani yılda iki defa aşılama programının dışına çıkılması gerekiyor. Bunu en az yılda dört defa, e, sonbaharda iki defa, ilkbaharda iki defa olmak kaydıyla yapılması gerekiyor. Tabii bunun için hayvan sağlığının il tarım müdürlüklerinin, ilçe tarım müdürlüklerinin e, eleman yetersizlikleri, veteriner hekim ve teknik yetersizlikleri var. Bunu dışarıda e, özel çalışan bizler gibi arkadaşlardan e, destek alarak yapabilirler veya meslek örgütümüz Veteriner Hekim Odası'ndan destek alabilirler. E, bir kere aşı, yoğun bir aşılama programı yapılması gerekiyor. Bir daha hastalığın çıkmaması için. Tabi bu da yetmiyor. E, eğer ki mevcut aşının dışında farklı bir tip gelişirse, tabi bunun hızlıca e, çıktığı zaman e, hemen e, teşhis edilmesi gerekiyor. Hangi tip şap olduğu ve ona yönelik de aşı üretildiğinde bunun da hızlı bir şekilde yapılması gerekiyor. Yani bu süreç sadece e, aşı yapmak, hızlı aşı yapmakla da bitmiyor. En baştan itibaren e, teşhis noktasından aşı yapılana kadarki sürecin çok hızlı ve etkin yapılması gerekiyor. E, bunları yaparken de e, şapın e, artık ülke gündeminden çıkması için de bir kere kaçak hayvan girişlerinin önlenmesi gerekiyor. En büyük sorun bu şap hastalığının yayılmasında ve ortaya çıkmasında. E, şapın daha önce de belirtmiştim. Belki e, eradikasyon programı yapılabilir. E, yani şap nasıl ortadan kaldırılabilir? E, şapın e, ülkeye girişi nasıl engellenebilir? Bunlarla ilgili etkin çözümler yapılabilir. Yoksa hastalık çıktıktan sonra e, Hastalık çıktıktan sonraki sürecin kontrolü çok kolay olmuyor. Yani e, baştan itibaren, yani şap hastalığının çıkmaması için bizlerin çalışması gerekiyor. O da şapın eradikasyonuyla ancak mümkün olabilir.